Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Teşkilatı bayramlaştı. Bayramlaşmaya Milletvekili Ali Fazıl Kasap da katıldı. Bayramlaşma sonrası Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Zeli Aksaz Şahbaz açıklama yaparak iktidarın ekonomi politikasını eleştirdi. İktidar bütçe açığını başta akaryakıt olmak üzere her şeye zam yaparak kapatmaya çalışıyor dedi. Yine gündemde olan ve gündemden düşmeyen emeklilikte yaşa takılanlar ile ilgili olarak da açıklama yapan Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Zeli Aksaz Şahbaz, E Y T'lilere kesinlikle kademeli emeklilik hakkı verilmemelidir. E Y T'lilere kesinlikle bin dokuz yüz doksan dokuz yılı öncesi hakları verilmelidir. Sigorta primi eksik olanlara sigorta primi borçlanması imkanı verilerek emekli olmaları sağlanmalıdır. Aylık bağlama oranı A B O düzenlemesi yapılarak E Y T yasası çıkartılmalıdır dedi. Emeklilik yaşı düşürülmelidir. otuz sekiz kırk yaşında da emekli olunsun demiyoruz. Ama Türkiye'de emekli olma yaşı da altmış altmış beş yaş olmamalıdır dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Zeli Aksaz Şahbaz yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
E Y T ciddi bir sorun. Ee, çok önemli e, bir e, kesim eğitim, e, emeklilik hakkı altmış beş yaşında emekliliğe e, endekslendi.
Tekrar alabilirim.
O yüzden de e, E Y T gündemde. E, biz o zaman bu e, mezarda emeklilik yasasına karşı çıkmıştık. Şimdi de karşı çıkıyoruz. İnsanlarımızın bu kadar işsizliğin yoğun olduğu bir toplumda, gençlerimizin bile iş bulamadığı bir toplumda, e, ileri yaşta emeklilik hakkı olmayan, E Y T'li olan vatandaşlarımızın iş bulması çok daha zor. Onun için e, bu E Y T problemi kademeli olarak değil, e, insanların emeklilik hakları verilerek çözülmesi gerekiyor. Bu şekilde düşünüyoruz.
Yani bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi haklar verilmesi mi gerekiyor?
Yani şimdi e, bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi haklar derken altmış beş yaşta emeklilik şey bir şey değil. Yani e, bu çok uygun bir durum değil. Çünkü biz Türk toplumu olarak çok hızlı yıpranan, sağlığını kaybeden bir toplumuz. altmış beş yaşına kadar bir kişinin e, bir iş yerinde verimli bir şekilde çalışarak e, hayatını idame ettirmesi e, mümkün değil. E, ve e, insanlarımız bu kadar genç işsizimiz varken, gençlerde işsizlik yüzde yirmi beş düzeyindeyken e, altmış yaşında birini iş bulabilmesi neredeyse imkansız gibi bir şey. Onun için e, bu emeklilik yaşının e, düşürülmesi gerekiyor. Ciddi anlamda düşürülmesi gerekiyor. Tabii bu demek değildir ki e, otuz sekiz yaşında emekli olunsun ama altmış beş yaş çok şey bir rakam. Yani çok ciddi bir rakam. Ülkemiz çok ciddi bir ekonomik bunalımdan, adeta bir ekonomik çöküntüden geçiyor. Ve bu dönemde halkımızın bırakın ek, kurban kesmeyi, Kurban Bayramı'nda evine et almakta zorlandığını görüyoruz. İnsanlarımız gerçekten artık en temel ihtiyaçlarını, besinlerini ve barınma ihtiyaçlarını karşılayamayacak durumdalar. Bu kadar hızlı bir şekilde gerçekleşen ekonomik bunalım, ekonomik kriz, ekonomik çöküntünün temelinde bu iktidarın kendi kafalarındaki takıntılarla bilimden uzak ve yetersiz kadrolarıyla uyguladıkları ekonomi politikaları yatıyor. İnsanlarımız, gençlerimiz geleceğinden umudu kesmek üzereler. Bu, bunu hak etmiyor. Halkımız bunu hak etmiyor. Şehrimiz bunu hak etmiyor. Ülkemiz bunu hak etmiyor. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak ülkemizde tekrar ortak akılla tek adam iktidarı yerine, tek adamın karar verdiği bu ucube saray rejimi yerine ortak akılla ülkemizi yönetmeye talibiz. Tekrar demokrasiyi, hukuk devletini, ülkemizde özgürlüğü, barışı ve güzel geleceği, gelecek günleri gençlerimiz için, halkımız için tekrar inşa edeceğiz. İnsanlarımız artık evine ekmek götüremeyecek hale geldiler. Bu zammın tabii ki temelinde öncelikle uygulanan yanlış ekonomi politikaları var. Biz kendi kendine yeten, doyan bir tarım ülkesiyken ülkemiz topraklarının ciddi bir kesiminin artık ekilemediğini, halkımızın, çiftçilerimizin artan maliyetler karşılığında ekim yapamadıklarını görüyoruz. Ekse de ürününe gübre atamadığını, sulayamadığını görüyoruz. Bunun sonucu olarak da tarımda direkt olarak ithalat politikalarına bağlandı her şey. Ve artan enerji maliyetleri, ülkenin bu ekonomik çalkantısı, çöküntüsü ekmek fiyatlarına da yansıdı. Bu bu kadar şimdi üç kişilik bir aile, dört kişilik bir aile E, halkımızın büyük çoğunluğu açlık sınırında artık yaşamak zorunda kalıyor ve e, biz bunu hak etmiyoruz. Ülkemizin insanı bunu hak etmiyor. E, gençlerimizin gelişebilmesi için, çocuklarımızın büyüyebilmesi için ekmek yanında e, proteine de ihtiyacı var, vitaminlere, sebzeye ihtiyaçları var. E, maalesef artık insanlarımız bırakın evine et almayı, ekmek alamaz duruma geldiler. Çocuklarına süt alamaz duruma geldiler. Gerçekten e, ülkemiz ciddi bir darboğazdan geçiyor ama bunun da çözümü var. E, biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak ülkemizi e, tekrar üreten ve eşit tüketen bir e, ülke olarak halkımızı eşitlik temelinde e, yönetecek politikalarımızı uygulamaya hazırız.